Yeniden merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. yirmi dört otuz bir Ekim haftalık kahve falı yorumlarına sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Kolektifi niyet aldım. Lütfen siz size uyanları alın. Uymayanları gönderin evrene gitsin. Güzel olanları aldık, kabul ettik. Güzel olmayanları kötülere geri iade ettik. Arkadaşlarım, sıkıntınız çıktı, sıkıntınız aktı. İnşallah böyle kolayca bütün sıkıntılarınız, dertleriniz akar hanenizden dışarıya gider. Şunu akıtabilirsem çok güzel olur. Şöyle yapalım. Tamam. Akmadığı sürece zaten sıkıntı değil, kalması gerekiyordur. Hemen sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, hemen şu kısımdan başlayalım. Hmm. Aslan burçlarında iki konu direkt kendisini gösterdi. Birisi aşk konusu, birisi iktidar konusu arkadaşlar. Bir. Sevgili kısmına söylersek karşı tarafın e, son zamanlarda size daha çok yaklaşmaya çalışacağından bahsedebiliriz. İşte sizin güzel olduğunuzu, yakışıklı olduğunuzu, işte sizin karakterinize, dış görünüşünüze yani bayağı bir iltifat gelecek. Bunu söyleyeyim. E, bu birinci durum. İkinci durum da bulunduğunuz iş yerinde patron olup olmamanız problem değil. Ya da evde patron olup olmamanız değil. Bir şey için bir mücadele olacak ve e, diyeceksiniz ki bu projeyi ben yönetmeliyim. Bu evin e, kadını da benim, adamı da benim, reisi de benim, her şeyi de benim. Yani sizin cinsiyetiniz önemli değil. Ama diyorsunuz ki bu evin her şeyi benim ve ben ne istersem o olmak zorunda deyip büyük bir iktidar olma yolunda ilerleyeceksiniz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ha, başarıyor musunuz? Evet, çünkü uzun zamandır zaten e, bu başarıya ulaşmak istiyorsunuz. Belki insanlar sizi dinlemiyor. İşte çoluğunuz çocuğunuz işte sizi takmıyor da olabilir. Normaldir. Ee, hani herkesin evinde olabilen şeyler ama diyorsunuz ki artık yeter. Ee, çok üstüme geldiniz. Herkese karşı bunu diyebilirsiniz. Ailenize de diyebilirsiniz. Ama ben artık kendimi toparlıyorum ve ben hüküm sürüyorum. Burada diyeceksiniz arkadaşlarım ve buradan alıp öyle bir yola gidiyorsunuz ki e, neyi düşünüyorsunuz bilmiyorum. Geçmişle alakalı bir derdiniz yok. Onu söyleyeyim. Geçmiş artık geçmişte kalmış diyorsunuz ve geçmişi unutabilmeyi bu hafta başarıyorsunuz. Zaten çok fazla aslan burçlarının geçmişte işi olmaz. Geçmişe mazi derler, geleceğe istikbal derler. Bunu her zaman söylüyorum. Ve siz diyorsunuz ki ben artık buradan sonra kuş olup uçacağım. Öyle kimsenin iki kanadı, iki eli arasında yok ağzıyla ben kuşum gelsin beni tutsun gibi bir şey kesinlikle söz konusu değil. Ve siz diyorsunuz ki benim dileklerim var, benim adaklarım var, benim niyetlerim var. Ben bu hayata boş boş yaşamaya gelmedim. Seni de bekleyemem ya da sizi de bekleyemem. Hani bir tane iş yerine başvurup hani bütün ömrüm boyunca sizden iş gelecek de ben onu bekleyeceğim demiyorsunuz.
Ben sizi bekleyene kadar her yere başvurdum, artık nereden gelirse şeklinde çok hızlı, çok seri hareketlerle beraber bir yükseliş ve anında bir yol görünüyor size. Çok hızlı bir yola gidiyorsunuz ve geri geliyorsunuz arkadaşlarım. Şöyle üç günlük, beş günlük bir yol olabilir. Bu aniden gündeminizde olacak yalnız. Hani e, belki aniden sevdiğiniz insanlarla konuşursunuz. İşte tamam bu hafta sonu gidelim o zaman. Hani bir günlüğüne gidelim gelelim. Öyle bir e, kafa değişikliği olsun, tebdili havada ferahlık vardır deyip gidip gelebilirsiniz. Hatta dedim ya siz acelecisiniz diye. Bakın benim konuşmama bile bu acelecilik yansıdı. Şimdi biraz daha sakin olayım. Hı. Yani gerçekten çok o kadar büyük bir randımanlı hareket ediyorsunuz ki insanlar görünemiyor. Yani insanlar şokta. İnsanlar diyor ki wow, ne olmuş buna? Bu ne hız, bu ne atiklik, bu ne çeviklik. Arkadaşlarım şurada bir kalbiniz oluşacakmış, minik bir hamster'a dönmüş. Yani sizinle ilgili bu hafta birisi bilgi toplayacak ama beyaz olduğu için ve altında da iki tane yol olduğu için e, bunlardan birisi maneviyat, birisi e, böyle maddi manevi konular. Yani maddi manevi konu şöyle. Hani dedim ya bir iktidarınız var diye. Hem yükselebilirsiniz, mesela kadro bekliyorsunuz. Hem kadro alırsınız, hem maaşınız artar, hem statüm yükseldi, etiketim geldi. Hem de para anlamında iyi şeyler geldi diyebilirsiniz. Tabii siz kendi hayatınızı olumlayın. Bu evladınız da olabilir. Çünkü çok dipten geliyor. Onu söyleyeyim. Ee, aynı zamanda arkadaşlarım diğer yönüyle de belki gerçekten hani aslan burçları nedir? Aa, hı diye kükrer, herkesi darman duman eder, işte kötüdür, işte birisi bir şey yapmadı mı hemen onu atar, geç, ezer, geçer. Aslında öyle değildir. Haksızlığa gelemez. Hı. Onun dışındaki süreçte sizin o aslında nasıl, sonuçta aslan da bir kedigil. Onun da güzel bir yönü var. Sizin bu güzel yönünüzü keşfedecek bir kişiyle güzel ve uzun soluklu bir sohbetiniz olacak. Telefonda olur, dışarıda olur, bunu bilemem. Ama diyeceksiniz ki vay be, beni anlayan da varmış. Hani nasıl balık burçlarına çok ağlaksın sen ne anlarsın deniyor ama aslında değildir. Susar sadece. Siz de öyle. Sizin sadece kötü yanlarınızı göstermek isteyen insanlarla çevreniz dolu olduğu için bu kişiye bir temkinli yaklaşacaksınız ama bu kişi sizin belki size maddi bir yardımda bulunamaz ama size manevi anlamda çok büyük rahatlık verecek. Belki sizi ağlat, yani anlatırken bile ağlatabilir. Onu söyleyeyim. Bu kadar rahatlayacağınız bir durum olacak arkadaşlarım. Hep yollarınız var, farkında mısınız? Daha önceden yapmak isteyip hep bir kesintiye uğramış yollarınız var. Artık bakın önünüze bakabiliyorsunuz. Burada kimlik değiştirmiş bir kişi var. Hmm. Arkadaşlarım birinin takibiyle alakalı bir durumdan bahsedeceğim.
Ee, ve onunla ilgili bilgiler vereceğim. Eğer derseniz ki takipten bahsetme, benim psikolojim bozuluyor derseniz, daha önce de çünkü böyle bir durum oldu. Ee, birazcık videoyu ileriye alma şansınız vardır. Başlıyorum. Şu kendisini değiştirmiş kişiyle alakalı. Bu kısa saçlı bir kadın. Öncelikle onu söyleyeyim. Kısa saçlı bir kadın, havalı bir kadın. Çok böyle uzun uzun saçları yok. E, ya da e, türban kullanan bir kişi de keza olabilir, bilemem. E, gözlük kullanıyor olabilir ya da gözleri renkli olma ihtimali çok çok yüksek. E, sinsi bir kadın, onu söyleyeyim. Açık ya da e, türbanlı fark etmiyor. Yani ya dediğim gibi kısa saçlı, çünkü daha önce böyle söylediğimde e, çok büyük hakaret yemiştim, ya da diğer türlü. Tamam. Bu kişiyle ilgili sürekli sıfır iki, yirmi, bakar mısın? sıfır iki, yirmi, sürekli bu rakamlar çıkıyor ve bir e, kulak durumu söz konusu. Bir. E, ayın ikili tarihleri, yani zaten yirmi dördü ile demek ki yirmi dokuz arasındaki süreçte bu kişi sizi dinleyebilir, sizi gözetleyebilir. Aslında kötü bir insan değil. Birazcık e, sarışın olma ihtimali ya da boyalı saçlı olma ihtimali bu arada var. Onu söyleyeyim. Sarışın ya da saçı boyalı. Bu birinci ihtimal. İki. Bu kişi yirmi yaşlarında değil bu arada. E, daha büyük yaşı var. Demek ki böyle daha sıfıra dayalı olarak söyleyebilirim ki seksen iki doğumundan önceki bir doğum zamanına e, daki bir kişi. Yani yetmiş ikili olabilir, altmış ikili olabilir. Gerçekten seksen ikili olabilir. E, bu tarihlerde doğmuş bir kişi hem e, kendi adını kullanıyor, soyadını kullanıyor, e, iki ismi var ya da e, varsa bir eşi onun soyadını kullanıyor. Onu söyleyeyim çünkü uzun bir ismi olan bir kişi. Bu kişiye ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz çünkü size bir şeyleri böyle e, alttan alttan duyurmak isteyebilir. Normalde hiç beklemeyeceğiniz bazı davranışlar olabilir. Örnek veriyorum sadece. E, hani derler ya, yanlış anlamayın. Eşeğin kulağına karpuz suyu kaçırmak mı? Karpuz kabuğu kaçırmak mı? Hani böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor. Size bir şeyler söylerler. Temiz bir düşünceymiş gibi. Aa işte söyledim ama hani eşin seni aldatıyordur. E işte ben sadece dikkat et diye söyledim. E, ben kötü bir şey söylemek istemedim ki derler. Burada iyi zannedersiniz. Bu tarafa baktınız. Aa bakın canınız yandı. Gördünüz mü? O yüzden ve söylediklerinin aslı astarı yok. Çünkü söylenen kısımlarda bir boşluk, bir tutarsızlık hep olacak. Ama maksat sizin aklınıza o şüpheyi sokabilmek o kişinin isteği. Böyle bir şey yapmayın. Ee, bu kişiyi, böyle bir söylediğim kişiyi de görürseniz inanmayın. Ben size söyleyeyim. Sadece sizinle amacı uğraşmak. Arkadaşlarım, bir kişi sizin için dualar ediyor.
Onu söyleyeyim. Ve burada dediğim gibi birisi derdinize resmen derman olmaya geliyor. Sizi can kulağı diyoruz ya. Gerçekten dinliyor. Hani bazen deriz ya en, en yakın arkadaşımıza bile sen beni dinlemiyor musun? Sen ne yapıyorsun deriz ya. İşte bu kişi sizi can kulağıyla dinleyecek bir kişi. Dileklerinizi, dualarınızı tutun. Arkadaşlarım. Tabak haricin, pardon fincan haricinde gördüklerimi sizlerle paylaşacağım. Dilekleriniz, dualarınız vallahi Hızır gibi oldu. İnşallah en güzeli, en bereketlisi sizlerde olsun. Şöyle müsaadenizle açıcık akıtayım. Arkadan da başka dilek dualarınız geliyor ama. Çünkü çok o kadar olmamış ki uzun zamandır. Hepsi birikmiş artık. Ha bu arada şu an dilemedim ki başka diyebilirsiniz. Daha önceki zamanlara bakın bakalım neler dilemişsiniz de olamamış o zamanlar. Arkadaşlarım şurada iki tane kişi görmekteyiz. İkisi de ellerini böyle koymuş, böyle yapmışlar. Ve bir şeyin altında, bir sunağın orada e, resmen dua ediyorlar. Bunlardan bir tanesi sizsiniz. Diğeri de sizinle arasında ya ikili ya üçlü yaşlar artı eksi bulunan, yani aranızda kalkıp da yirmi yirmi beş yaş olan bir kişiden bahsetmiyorum arkadaşlar. Maksimum aranızda artı eksi beş yaş olan kişi bu sizinle aynı duaları ediyor şu anda. Belki eski partneriniz, belki e, ilerlemekte olduğunuz kişi olabilir. Onu söyleyeyim. Pek anne baba gibi görünmüyor. Daha çok e, biraz daha fok balığına benzediği için sevgi, aşk anlamında tam bir aşk yani. Sevgili aşkı öyle söyleyeyim. Çocuk aşkı değil yani, iş aşkı değil. Sevgili olma şeklinde bir aşk. Ve yine burada ikiniz. Burada yine ikiniz. Burada yine ikiniz. Bakın hep ikili, bakın burada ikiniz. Sadece burada bir kaynak var ama o çok dışarıda, o büyük ihtimal gidecek. Şurada da minik bir bebek var. Demek ki arkadaşlarım aranızda tekrar yeniden bir şeylerin doğması çok çok muhtemel. Onu söyleyeyim ve daha da dilekleriniz, dualarınız geliyordu ki şuraya bakarsanız üç tane de güzel e, gözyaşınız var. Minik minik, demek ki sizi mutlu edecek haberleri alıyorsunuz. Şurada bir erkek çocuk çıkmış. Küçük çocuk varsa, yani on dört yaşından küçük, on beş yaşından küçük erkek çocuk tanıdığınız varsa, e, yolda oynuyorsa vesaire kendisine çok çok dikkat etsin. Çünkü etrafta e, böyle kafasından mafasına bir yerine bir şey gelir ve arkadaşı taş atabilir kollarına. Hani o konuda onu uyarın. Arkadaşlarına dikkat et vesaire diye. E, yeğeninizdir, başkasıdır bilemem ama uyarmanız gerekiyor. Çünkü bir rahatsızlık, küçücük de olsa bir e, görünmez kaza, eskaza diyeceğiniz bazı şeyler olabilir. Çok büyük değil, merak etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın. Ay devirecektim. Vallahi bakın çok heyecanlıyım. Ben size en başta ne dedim? Çok hızlı giriyorsunuz haftaya ve beni bile etkiledi enerjiniz. O kadar yüksek enerjiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi haftalar. Bay bay.